Evet sayın kursiyerler, onuncu ünitemize, kelime ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde arkadaşlar personality yani e, kişiliklerle ilgili İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, sorumuz şu: What is he veya she like? O nasıl biri? Evet, dış görünüşünden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Onun e, kişiliğinden, karakterinden bahsediyor, bahsediyoruz bu soruyu sorarken. Evet, ilk kelimemiz friendly, arkadaş canlısı. The students in my class are all really friendly. Sınıfımdaki öğrencilerin hepsi gerçekten arkadaş canlısı. It's great. Harika. Evet, tersi e, suratsız yani arkadaş canlısı değil, unfriendly. Kind, kibar, nazik. He visited me in hospital, which was really kind. O beni hastanede ziyaret etti. Bu ise gayet nazik bir, e, gerçekten de nazik bir olaydı. Nice, güzel. I met Charlie on holiday and he is a really nice guy. Charlie ile tatilde tanıştım ve o gerçekten de iyi bir adam. Evet, biz ne diyor bizim kızlar? Çocuk diyor. He is really a nice guy. Guy burada çocuk diye çevriliyor. Fun, eğlenceli. I love Kathleen. She is great fun. O çok eğlenceli birisi. Funny, komik. Josh makes me laugh. Josh beni güldürüyor. He's a really funny man. O gerçekten de komik bir adam. Relax, rahat. I felt very relaxed after my holiday. Tatilden sonra çok rahatladım. Clever, akıllı. Tom is really clever. The best student in our class. Tom gerçekten de akıllı, sınıftaki en iyi öğrenci. Evet, eş anlamlısı neymiş? Intelligent, zeki, tersi ise stupid, aptal. Patient, sabırlı. My boyfriend is often late, but I am very patient. Benim erkek arkadaşım sık sık geç kalır ama ben çok sabırlıyım. Strange, tuhaf. He's a strange man. I never know what he's thinking. O tuhaf bir adam. Hiç onun ne düşündüğünü bilemiyorum.
Evet arkadaşlar, tekrar edelim. Sorumuz şu. What is he, she, it like dediğimiz zaman e, onun hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyoruz. Nasıl birisi diyoruz kısaca. What's Jack like? Jack nasıl birisi? Cevap he's very nice. Çok iyi birisi. What was the teacher like? Öğretmen nasıl biriydi? She was good fun. Çok eğlenceli birisiydi. Evet, alıştırmalarımız. Evet, kelimeler verilmiş. Harfleri tamamlayacağız arkadaşlar. Fun, eğlence, eğlenceli. Nice, güzel, iyi. Funny, komik. Clever, akıllı. Strange, tuhaf. Friendly, arkadaş canlısı. Sabırlı, patient. Gülmek, laugh. Sakin, rahat, relaxed. Evet, şimdi sorulara cevap verelim. What is a synonym for nice diyor. Nice'ın eş anlamlısı nedir? Friendly, arkadaş canlısı, iyi birisi. The opposite of friendly. Friendly'nin tersi nedir? Unfriendly, asık yüzlü diyebiliriz. Unfriendly. What's the synonym for clever? Clever'ın eş anlamlısı nedir? Ee, intelligent veya smart da diyebiliriz. Smart, akıllı. The, what is the opposite of clever? Clever'ın tersi nedir? Zıttı. Stupid, aptal. What do you call someone who is able to learn quickly? Hızlı bir şekilde öğrenen bir kişiye ne dersiniz? Akıllı derim. Clever.
Who makes you laugh? Sizi güldüren birisi. Funny. Komik. Who is able to wait for things? Ee, beklemeye, bekleyebilen. Sabırlı, patient. Is calm and doesn't worry. Rahat abi derken relaxed. Evet, diyalogları tamamlayacağız şimdi. What's Alex like? Alex nasıl birisi? Oh, he's very funny. O çok komik. We laugh a lot when we are together. Birlikte olduğumuzda çok gülüyoruz. Laugh, gülmek. What are Anna's parents like? Anna'nın anne babası nasıl insanlar? Well, her mother is great fun. Annesi çok eğlenceli. I like her very much. Onu çok e, seviyorum. But I never know what to say to her father. Ama babasına ne, ne diyeceğimi hiç bil- bilemiyorum. He is very strange. Çok tuhaf. Belki sen strange'sindir. <laughs> Evet. What is ha, what was your grandmother like? Büyük annen nasıl biriydi? She was very uh, friendly. Çok arkadaş canlısı bir insandı. She always helped people, everyone. Herkese her zaman yardım etti. Friendly veya nice arkadaşlar. Friendly veya nice diyelim. And she was, she went to university. O dediğine göre she was very clever too. Aynı zamanda çok da akıllıydı. Üniversiteye gitti. Evet, şimdi B bölümüne geldik. We like each other. Biz birbirimizi severiz. Each other birbirini demek arkadaşlar. Like sevmek, biz birbirimizi severiz. Why we like each other? Neden birbirimizi seviyoruz? Gemma ve Sophie diye iki kız var. Bakalım. Ha, Gemma anlatıyor. I met Sophie at university. Sophie ile üniversitede tanıştım. I was on my own in the cafe and she came and talked to me. Ben yalnız başıma kafede kafede yalnız başımaydım, on my own, ve o geldi ve benimle konuştu. She is like that. O her zaman böyle. What is interesting is that we are completely different. Tuhaf olan şu ki Biz tamamen farklı kişileriz. Farklı kişiliklere sahibiz. She has a very active social life and meets lots of new people. Onun çok aktif bir sosyal hayatı var ve çok fazla insanla, yeni insanla tanışıyor. I am very quiet and serious. Ben çok sessiz ve ciddi birisiyimdir. But it didn't matter. Ama önemli değildi. We became friends. Arkadaş olduk. And shared a flat for two years. Ve iki yıl e, birlikte yaşadık. Bir daireyi paylaştık. I am tidy. Ben düzenli, tertipli biriyim. And did most of the housework. Ve ev işlerinin çoğunu ben yaptım. Sophie is quite lazy. Sophie oldukça tembel. But she is a great cook. Ama harika bir aşçı. And a really nice person. Ve gerçekten de iyi bir insan. Evet, kelimelerimize bakalım sağ tarafta. Each other birbirini demek arkadaşlar. She likes me and I like her. Ben onu severim, o beni sever. We like each other. Biz birbirimizi severiz. On my own tek başına demek. Sinonim, eş anlamlısı alone. Completely different, tamamen farklıyız. Active, aktif, hareketli. Social life, sosyal yaşam. Quiet, sessiz. Serious, ciddi. Matter, önemli olmak. It doesn't matter, önemli değil. Share a flat. Hop pardon. Hop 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 hop. Share a flat. Daire paylaşmak, yani aynı evde kalmak. Tidy, düzenli. Opposite'i, tersi, untidy, dağınık. Lazy, tembel. Tersi, hardworking, çalışkan. Evet. Arkadaşlar, really gerçekten demek ve çok sık kullanılan bir kelime. Çok diye çevirelim. Daha ziyade Türkçe'ye. I am in a really nice class. Çok iyi bir sınıftayım. She was really lazy. O çok tembeldi. Gerçekten tembeldi veya çok tembeldi. Evet, alıştırmalarımız.
Altı çizili sesli harflerin okunuşu aynı mı, farklı mı? Aynıysa same, farklıysa D, different yazın diyor. Social O ile okudum. Doesn't A ile okunu farklı, different. Other A ile okuyorum. Own O ile different. Hard working were working doesn't, birisi Ö, birisi O ve A, bu da farklı, different. Alone O ile, social, evet, bu olabilir, same. Completely other, birisi I, birisi A olmaz, D. Completely serious, A, evet, bunlar aynı, same. Evet, read the text again, true or false. Doğru mu yanlış mı? Evet, Sophie likes cooking. Doğru, true. Gemma was alone when she met Sophie. Gemma e, Sophie ile tanıştığı zaman yalnızdı. True. Gemma and Sophie are similar. Hayır. Farklılar. Completely different. False. Gemma doesn't say very much. Çok fazla konuşmuyor. True. Sessiz birisi. Quiet dedi. They lived together at university. True. Birlikte yaşadılar. Gemma is really lazy. Hayır, Gemma değil, Sophie tembel. False. Sophie goes out a lot. Çok dışarı çıkıyor. Geziyor. Doğru. True. Gemma is untidy. Hayır, tam tersi. O tidy. Sophie untidy'ydi. False. It was a problem that they were completely different. Onların farklı olması bir sorun muydu? Hayır, değildi. False. Çünkü arkadaş oldular. İki sene birlikte yaşadılar. Evet, cümleleri tamamlayalım diyor. I never put things away. Hiç eşyaları yerine koymam. I am very untidy. Çok dağınık biriyimdir. When we met, I was on my own. Ben yalnız başımaydım. And wanted someone to talk to. Ve konuşacak birini istiyordum. I have always had an active social life. Her zaman aktif bir sosyal yaşamım olmuştur. I go out most nights. Nights. Çoğu gece dışarı çıkarım. I wanted to share a flat together. Ben daireyi birlikte oturmamızı istedim. Wanted to share a flat.
Daireyi paylaşmak yani birlikte oturmak. Do you want me to help? No, it doesn't. Önemli değil, matter. Yardım etmemi ister misin? Hayır, önemli değil. My sister and I are completely, tamamen farklıyız birbirimizden. We are always liked each other. Her zaman birbirimizi sevdik. İsterseniz bu cümleleri tekrar okuyayım arkadaşlar. I never put things away. Hiçbir zaman eşyaları yerine koymam, kaldırmam. I am very untidy. Ben çok dağınık biriyim. When we met, tanıştığımızda I was on my own. Ben yalnızdım. And wanted someone to talk to. Ve konuşacak birini istiyordum. I've always had an active social life. Her zaman aktif, hareketli bir sosyal hayatım olmuştur. I go out most nights. Çoğu gece dışarı çıkarım. We wanted to share a flat together. Birlikte yaşamaya yaşamak istedik. Yani aynı daireyi paylaşmak istedik. Do you want me to help? Sana yardım etmemi ister misin? No, it doesn't matter. Hayır, önemli değil. Ben hallederim. My sister and I are completely different. Kız kardeşim ve ben tamamen farklı kişileriz, farklıyız. We've always liked each other. Biz her zaman birbirimizi e, sevdik ve hala severiz. Evet arkadaşlar, bu ünitemiz de burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.